Merhaba arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Avatar World oynayacağız. Bakalım. Aa, en son ben burada kalmışım. Evet. Şimdi şu bebekimizi bir yok etmemiz lazım. Bebeği bir yok edelim. Sadece kızımız kalsın. Evet, bu kızı istediğimizi yapabiliriz. Oturtabiliriz. Mesela bakın, bacak bacak üstüne atabilir. Burada böyle yapabilir. Böyle oturabilir. Böyle yapabilir. Böyle uyuyabilir. Böyle de uyuyabilir. Buradan kızımızı kaldırıyoruz. Ve böyle bir ev seçip eşyalar var bakın gördüğünüz gibi. Burası da mutfak. Bakın buraya da oturabiliyor kızımız. Burada da aynı şeyler var. Burada da üstünü çıkartıyor ama üstünü çıkartmasını istemiyorum yani şu anda. Bakın arkadaşlar, bebeğimizin bıraktığı şeyleri göstereyim varsa, kaldıysa. Evet. Bakın bu bebeğimizin pijaması. Bu da çorabı. Hadi bebeğimizi ekleyip onları giydirelim. Gel bakalım küçük minnak. Yaramaz. Giydirebileceğim mi? Giydi mi? <laughs> Görmedim şu an. Giymiyor. Giysene. Çocuk giysene. Arkadaşlar bu giymiyor. Giymiyor. Kız giysene şunu. Giymedi lan. Çocuğum giysene. Ana, ana patiklerini de çıkarttı. Kız tak şunu. Allah bu nereye ya? Yarabbim. Çoraplarını da. Çorabını da giydiremiyorum. Hay yarabbim. Tamam. Sen bir şey yapma. Gel biz sana tekrar bakalım. Bakabileceğim mi oğlum? Yeni birini oluşturalım mı? Bakın burada bir sürü kişiler var. Ama ben bunları almayacağım tabii ki, buradan üreteceğim. Yani bebek üretmiştim. Şimdi de bilmiyorum. Böyle üreteceğim. Tekrar böyle üreteyim. Aynen bunları geçiyorum. Bunlara ihtiyacım yok çünkü. Az. Az önemli mesela. Ağzımız şu olsun. Yanak kızarık yani. Şu nasıl lan? Anne bunlar da tatlıymış. Ben bunu seçeceğim. Evet. Oğlum bunların hepsi çok kötü lan. Allah'ım bebek saçına bak. Arkadaşlar.
Oğlum ben hangi birini seçeyim ya Rabbim? Bu ne lan? Şunu seçemem. Ya bu da çok kötüymüş biraz. Neyse bunu seçeyim. Yapacak bir şey yok ki başka. Diğer saçlar bundan da kötü. <laughs> Evet, saçımın önü böyle olacak. Arkası da aynı renk olması lazım. Saçımın. Ama saçımın arkasını bulamıyorum. Buradaydı değil mi? Saçımın arkasını şeyini unuttum ben. <laughs> Yerini. Evet, bakıyorum. Şuydu galiba. Aynen buymuş. Bu ne lan? Aa, bıyık sakal. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bıyık sakal buldum. <laughs> Aa, bu kızımıza bak, bu çok iyi gider. Bunu ekliyorum tabii ki de. Toka. <laughs> Toka takmayacağım. Aa. Bu ne lan? Ay tövbe estağfurullah. <laughs> Anne ağlıyor çocuk. Ne ekleyeyim ki ben buna? Bant ekleyeyim bari. Bant daha havalı en azından. <laughs> Aha, çanta. Hı? Bunlar ne lan? Ananı. <laughs> Doktor önlüyor. Bakalım. Oğlum bunlardan hangi birini seçeyim ben? Aa, bu ne olur? Bu olur. Ne seçeyim? Şunu seçeyim. Rengi mavi olsun. Aynı bu renk. Bulabilirsem. Ki bu renk olmadı. Bu renk de olmadı. Yaklaştım gibi gibi. Bu renk de olmadı. Biraz açık renk olacak sanırım. Şu mu? Aha, buldum, rengin aynısını buldum işte. Bak böyle bulurum. Aynen. Aşağılara inelim. He. Oğlum bu ne ya? Abicim tövbe estağfurullah. Ya. Oğlum bunlar çok kötü ya. Beter. Beter. Bruh. Aha, bu pantolonun rengi varmış. Şuydu galiba. Evet. Tamam. Bunlar takım olsun. Mont bulayım mı? Mont seçeyim mi ben bunu arkadaşlar? Ananı bluzu kapladı. Yok, mont seçmeyeceğim. Bu da seçme. Bu ne lan? Hamile şeyi.
Allah'ım yarabbim. Ne kadar salak salak şeyler var ya. Aynen, başka yok zaten. Arkadaşlar şuradaki mor elbise, pembe elbise, yeşil elbise, hamile kıyafet. Ne alakaysa. Ay, Maya'ymış. Maya buzdolabının tepesine çıktı da arkadaşlar, onu şey yap dedim. Oğlum bunların hiç... Aha bu uydu. Vallahi oldu. Ben beğendim bu arada. Evet. Bakıyoruz. Ne lan? Aa, kızımızı alacağız. Yes. Gel bakalım küçük şey. Ananı. Gel. Allah'ım çok tatlı. Çok tatlısın sen ya. Hadi arkadaşların yanına gidelim. Bulabilirsem. Buradan çıkalım da. <laughs> Şurasıydı galiba. Evet, burası değil miydi? Ananı, ben nereye geldim? Ben nereye geldim? Oğlum bunlar kim? Lan bu kim? Arkadaşlar bu kim? Bu kim? Arkadaşlar ben bunları atamıyor muyum? Atmak istiyorum da şu an. Aa, ben atamıyorum. Bunları atamıyorum. Başka arkadaşların evini bulmam lazım. Kızım sana. Şu orasıydı sanırım. Ay galiba. Ganırım ne ya? Heh, evet burası. Buldum arkadaşlar. Arkadaşının evini buldum şu an. Kızın arkadaşının evini buldum. Evet. Evet, burada kız arkadaşını karşılayacak. Şuradan kızımızı alalım hemen. Ay ama sen buradan ışınlanmayacaksın herhalde kız. Aa, hoş geldin. Dur lan, güzel seslendireyim. Aa, hoş geldin. Ben de senin gelmeni bekliyordum. Hoş bulduk. Ben de geldim. Kardeşin nerede? Burada. Bela. Başıma bela. Gel. Annemgil gitti. Nereye gittiler kanka? Ya İstanbul'a gittiler. Beni de burada kardeşimle yalnız bıraktılar. Allah'ım şuna bak. Yani şuna bak. Daha yürümeyi öğren. Ana! Ayağa kalktı kız bu. Ana! Aha! Kanka! Ayağa kalkıyor bu.
Kanka kucağıma almayı deneyeyim mi? Denesene. Aa, aldım. Bak çok tatlı. Aa, merhaba küçük tatlı şey. Merhaba. Bizim annem ki şeye gitti yer. Neye? Nereye? Söyleyecek mi bakayım? İstanbul'a. Aa, söyledi. İlk konuşmalarını mı duyuyorsun sen şu an kanka? Kanka vallahi ilk konuşmalarını duyuyorum. Hadi gidelim o zaman kanka. Ya şuraya oturalım. Şuraya oturayım da. Kardeşim bu koltuğu çok seviyor. O yüzden ben kucağımdayken bu benim buraya oturmam gerekiyor. <laughs> Kanka kusura bakma sen arkada kaldın ama. Sorun değil ya. Ya birazcık canım sıkıldı. Kimse yok mu sizden başka? Yok ya, bilmiyorum ki. Ay neyse, seslendirmekten bıktım. Bakalım. Onlar orada otursun, ben de şurada yeni avatar yapayım. Babalarını yapayım mı? <laughs> Aa, bu alışverişli. <laughs> Evet, başka avatar yapamıyorum görmüş olduğuma göre. Evet. Neyse. Aynen bunlar buradalar. Hadi videoyu siz kapatın. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs> Duydum ya. Kanka oturdu oraya, vallahi senin yanına gelmek zorunda kaldım. Neyse. Evet neyse, ben kapatıyorum artık. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. İlk defa video çektiğim için fazla bilmiyorum. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.